Yavaş giden teknenizden sıkıldınız mı? Bir yerden bir yere hızlıca gitmek mi istiyorsunuz? Konfor mu arıyorsunuz? Bir gün vakit geçirecek rahatlık mı arıyorsunuz? Artık 35-40 knotlar sizin için yeterli değil mi? Maksimum motor seviyesine çıkıp 500 beygirlere, 1000 beygirlere binmek mi istiyorsunuz? O zaman size şimdi ion 10.5'u tanıtalım. Selamlar. Soğuk ve rüzgarlı Pendik sabahından herkese merhaba. Şu an Northstar'ın ion 10.5'unun yanındayız. ion 10.5 Northstar'ın 2 senedir ürettiği, satışlarından son derece memnun olduğu, hız arayan, performans arayan, denge arayan, charter teknelerini, günlük gezi teknelerini, günlük teknesinin yanında kullanmak isteyenlere, tek başına bir tekne arayanlara, birçok amaca hizmet veren bir modeldir. Çift 400, çift 450, çift 500'e varabilen motor seçenekleri mevcut. Çünkü bu boyda, bu performansta bir botu almak isteyen müşterilerimizin birçoğu maksimum motor gücünü yaşamak istiyor. ion 10.5 da bize bunu veriyor. Çift 500 Racing makineyle oldukça güzel bir takım oluyor. Botun içerisinde size genel aksesuarlarından da bahsedeceğiz. Ama önce genel bir görüntü verelim size. ion 10.5 denizde 70 knot'ın üstüne çıkabilen, 80 knotlara yaklaşan, mükemmel performans veren, çok denizci, çok dengeli, çok seri bir model olarak karşımıza çıkmaktadır. Hadi içine geçelim. ion 10.5'un tam boyu 11 metre, eni 2.95, motorsuz ağırlığı 2800 kilo, 600 litre yakıt tankına sahip. Yaklaşık 400, 450, 500 çift makineyle düşünürsek ve yakıt dolu olduğunu düşünürsek bu aletin toplam ağırlığı 4 tonları bulmaktadır. Bu ağırlık denizde denizciliğini, dengesini, oturaklılığını arttırıyor. Güçlü makineye de ihtiyaç duyuyor haliyle. Ne hızlara çıkıyor ondan bahsedeyim. Çift 400 ile yaklaşık 60-65 knot, çift 450 ile yaklaşık 70 knot, çift 500'de de 76-77 knot süratlere ulaşıyor Northstar'ın ion 10.5'u.
10.5 size teknenizden bağımsız bir gün geçirmenizi sağlar. Nedir bunlar? Önde çok güzel bir güneşlenme alanınız var. Burada bir koyda güneşlenip keyif yapabilirsiniz. Benim bu oturduğum yerde aynı zamanda konsol önü oturmayla karşılıklı sohbet etme imkanınız var. Konsol önünde de böyle çok rahat bir alanımız mevcut. Bu da ön tarafta güneşlenen, oturanlar, sohbet edenler için karşılıklı bir vakit geçirme imkanı sağlıyor. Ön tarafta burunda yine çapamız, ırgatımız güçlü, çapamız ultra marka, krom zincir, önde teleskopik koç boynuzları ve bu botta bow thruster mevcut. Yani baş pervanesi. Tabii 11 metre bir botu biraz rüzgarda kafa tutması zor olabiliyor. Dolayısıyla bu modelde baş pervanesi kullanıyoruz. Bulunduğum, oturduğum yerin hemen altı tuvalet. Bu tuvalet çok geniş bir tuvalet. Rahatlıkla içeride sığabildiğiniz, hareket edebildiğiniz bir alan. Onu da size açıp gösterelim. Hatta oturmak isterseniz buraya bile oturabilirsiniz. Çok güçlü bir polyestere sahip. Yan tutamaklarla da rahatlıkla tutunabilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi çok geniş bir tuvalet kabini burası. Lavabomuz, tuvaletimiz, içeride tesisatlara ulaşabildiğimiz kapaklar, motor tesisatına, botun tesisatına ulaşabildiğiniz, tüm sigortalara ulaşabildiğiniz bir alan. Northstar orada mükemmel bir işçilik yapmış. Her şeyin üstünde isimleri yazılı, sigortası, neyin sigortası olduğu belli. Tüm kablolara rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz ve kendi botunuza yeri geldiğinde kendiniz de servis verebiliyorsunuz. Ion 10.5'un yürüme yolları da gayet rahat. Zemin tikle kaplı. Geçişlerini çok rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz. Burası da çok güzel dizayn edilmiş, çok şık görünen bir pilot kabini. Çift makine, elektronik çift gaz kollarımız, Humminbird'ün Apex 13'ünü kullanmış fabrika. Motorun Vessel View gösterge sistemi, tüm ekipmanların, tüm yakıt, hız, devir her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Çift kontak, şoklu bir panel ve bow thruster'ımızın joystick'i, baş pervanemizin joystick'i burada. Yine Northstar'ın klasikleşen eşya torpidosu ve ayarlanabilen elektro hidrolik dümen sistemi. Hemen başka bir konuya geçiyorum. Northstar'ın hardtop'ı. Northstar'ın hardtop'ı sizi rüzgardan çok rahatlıkla koruyan, geniş açısı, silecek sistemi ve Yüksek hızlarda sizi rüzgarda rahatsız etmeyen çok güzel bir korunaklı alan yapmışlar. 4 tane Northstar'ın katlanır koltuklarından mevcut bu botta. Arka tarafta tutamakları var. Bu tutamaklar ne işe yarar? Size 70 knot hızla giderken düşmemenize yarar. O yüzden bu tutamaklar çok çok önemli. Arkada yine geniş bir oturma alanı, oturma düzeni, oldukça geniş, rahat, katlanır bir masa ve kaliteli bir ses sistemi var. Çift makine arkamızda yine bize bakıyor. Bu Mercury'nin çift 450'si. Bunlarla 70-72 knot sürate biz çıktık. 500'e daha da üstüne çıkıyoruz. Bu botu almak isteyenler de zaten bu hızları görmek ister. Size kısaca motorun sesini de dinletelim. Denizciğim, mutlaka bu kaliteli koç boynuzlarını videoda gösterelim. Mutlaka Northstar'ın bu kaliteli bayrak direklerini de mutlaka gösterelim. Bunları özel olarak yurt dışından getiriyor. ION serisi için Northstar. Evet, kısaca size ION 10.5'u tanıtmaya çalıştık. Motorlarından, aksesuarlarından bahsettik. Bu botumuzu Pendik 2024 Bosphorus Boat Show'da sergiledik. Artık test etmek isteyenler ya da görmek isteyenler bizimle iletişime geçebilir. Gerek fabrikamızda gerek mağazamızda müşterilerimizi ağırlamaktan memnuniyet duyarız. Bu ve bunun gibi videolarımızı izlemeniz için de YouTube kanalımıza abone olmanızı, bizleri takip etmenizi rica ediyoruz. Herkese iyi seyirler.